Bir alkış nikah şahitleri için.
Nikah şahitlerimize ek olarak Zeytinburnu MHP İlçe Başkanımız Sayın Habib Kapıcı Beyefendi'yi de sahneye davet ediyoruz. Ve Zeytinburnu AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Yalçınkaya Beyefendi teşrif ettiler. Hoş geldiniz başkanım.
Bir daha tekrarlamak istiyorum. Beraber
Evet değerli davetlilerimiz, çiftimizin nikah akdini gerçekleştirmek üzere Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy Beyefendi teşrif ettiler. Hoş geldiniz başkanım, arz ederim.
Çok kıymetli misafirler, Erdem ve Biçer ailelerinin yakınları, akrabaları, dostları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii, gelin hanımın babası Zeytinburnumuzda uzun yıllardır sivil toplum kuruluşlarında yöneticilik, başkanlık yapıyor. Dolayısıyla Zeytinburnumuzun bütün renkleri burada. Hepinize teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Çok kıymetli resmi şahitlerimiz de var. Onları isterseniz bir tanıyalım. Sadece isim anons edilerek çağrıldı galiba. Bence şahitlerden başlayalım. Bir isim alırsak.
Herkese merhaba, ben Ömer Erdem, gelin hanımın amcasıyım. Hoş geldiniz hepiniz.
Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanıyım, Habib Kapıcıoğlu.
AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanı Mustafa Yalçınkaya.
Gelin hanımın yakın arkadaşı Elif Güler.
Damadın kadim dostu Fırat Bilge Direkçi.
Zeytinburnu Dernekler Federasyon Başkanı Dilman Kaya.
Yavuz Şen, Bozkırlar Dernek Başkan Yardımcısıyım. Dernek adına buradayım. Mutluluklar dilerim.
Teşekkür ederim. O halde usul yerine gelsin. Gelin hanım adınız soyadınız.
Şevval Erdem.
Damat bey adınız soyadınız.
Alperen Biçer.
Çok teşekkür ederim. Belediyemize yaptığınız müracaatla yapılan araştırmada evliliğe engel bir halinizin olmadığı anlaşıldı. Şimdi bir kez de resmi şahitlerimiz ve fahri şahitlerimizin değerli davetlerin huzurunda evlilik beyanlarınızı alacağız. Önce gelin hanıma soruyorum. Sayın Şevval Erdem hanımefendi, kendi rıza ve isteğinle hiçbir tesir altında kalmadan hür iradenle Alperen Biçer ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Ediyorum, evet.
Teşekkür ederim. Sayın Alperen Biçer kendi rıza ve isteğinle hiçbir tesir altında kalmadan hür iradenle Şevval Erdem hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Teşekkür ederim. Değerli şahitlerimiz, sizler de bu güzel evliliğe şahitlik ediyor musunuz?
Tabii ki hem şahsım hem de ailem adına zevkle memnuniyetle kabul ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şahidiz.
Şahitlik ediyorum, Mevlam mübarek eylesin.
Şahit.
Şahidiz.
Şahidim, mutluluklar diliyorum.
Şahitlik ediyorum, mutluluklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de Zeytinburnulu hemşehrilerimin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Allah ömür boyu mutluluk nasip etsin.
Hayırlı uğurlu olsun. Babanın emeğini görüyorsun. Belki arada bir ihmal etmiştir ama sonucu bu. Süleyman abi, seni sahneye alabilir miyim beyefendi? Sen de Süleyman abiye bir alkış yok mu ya? Geç abi şuraya. Bir imza da sen at oraya gel. Efendim, imzaların da atılmasıyla evlilik birliği resmen de kurulmuş oldu. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Sevginiz, muhabbetiniz daim olsun inşallah. Ben bu nikahı kıymaktan son derece memnun oldum. Ömür boyu mutluluk diliyorum. Şimdi nikah cüzdanımızın verilmesi için çok kıymetli şahitlerimiz var. Biraz önce kendilerini tanıştırdılar. ZEYDEF Başkanımız var, AK Parti ve MHP ilçe başkanlarımız var. Ama benim açımdan Hüseyin Erdem, yani gelin hanım babası, hep Ömer Erdem'in kardeşi oldu. O da biliyor. Yani Hüseyin de biliyor. Çünkü Ömer Erdem çok kıymetli bir şairimiz. Bana düşmez ama hem bir yeğenlerine artık ikisi bir yeğenlerine bir nasihatı olsun, hem de selamlasın. Nikah cüzdanını da kime vereceğine o karar versin. Ben nikah cüzdanı ve mikrofonu Ömer Erdem abimize takdim ediyorum. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum.
Değerli misafirler, gördüğünüz gibi Ömer Arısoy sadece engin bir kültür adamı değil, aynı zamanda son derece zarif bir belediye başkanı. Ben Zeytinburnu'nda oturmuyorum ama kendileri bilirler, ben çok açık sözlü birisiyimdir. Gazete yazılarımda da herkese kolay kolay cümle kurmam. Ama gerçekten şu anda Yakından takip ettiğim kadarıyla İstanbul'un en nitelikli yönetiminin gerçekleştiği bir ilçe. Bundan dolayı da huzurlarınızda kendilerine teşekkür ediyorum. Şimdi efendim nasihat etmek biliyorsunuz hayattaki en boş sözlerden birisidir. Çünkü hayatın kendisi nasihattır, bütünüyle açık bir nasihattır. Sadece şunu söyleyebilirim. İnsan ne kadar çok birbirini severse o kadar evliliğinin ve kendi hayatının insanı olur. Sizlerin de bunu gerçekleştireceğinden zerre kadar şüphe etmiyorum. Şimdi pozitif ayrımcılık değil ama gerçek bir ayrımcılık yapmak gerekirse elbette kızımızdan taraf olacağım. Çünkü o cüzdanı ne kadar elinde sıkı tutarsa sizin mutluluğunuz ve evliliğiniz de o kadar güzel olacak. Bu kızımıza sizin adınıza, sizlerin adına benim bir emanetimdir. Şevvalciğime takdim ediyorum. Mutluluklar.
Evet, çiftimizin aile büyüklerini aile fotoğrafı için sahneye davet edelim. Çiftimizin aile büyüklerini sahneye davet edelim.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.